Anne.
Ne?
Ne yapıyorsun?
Zıkkımın kökünü yapıyorum. Ama diyesen anne yemek getir, anne yemek ne yaptın? Anne kahvaltı hazırla, anne acıktım. Bacın gelsin diye anne ben acıktım. Baban diye ben acıktım. Bıktım, bıktım sizden ha. Nedir bu ya? Bir gün dedi ki anne kahvaltı hazırladım. Anne kahve yaptım. Anne gel otur rahat et, uzan ben yapayım. Ula bu nedir oğlum? Biz de insanız, insan hayvan değiliz. Yeter lo.
Ne diyorsun anne ya?
Zıkkımın kökünü diyeyim. Boynuz kopmuyor inşallah.
Hı, üstüne de bir de çay içiyor.
İçmeyeyim, yemeyeyim, öleyim.
Ay.
Akşama kadar ayaktayım ayakta.
Tripli.
Zıkkımın kökü tripli ne tribi? Kimin tribini atacağım?